Merhaba arkadaşlar. Örneğimiz şu şekilde. Hat gerilimi 300 volt olan tek fazlı bir kaynak birbirine paralel bağlı 3 adet yükü beslemektedir. Birinci yük 15 kW ve 8,3 kW. Buradan bunun indüktif bir yük olduğunu anlıyoruz. İkinci yük 0,9 ileri güç faktöründe 5 kV amper. Şu 0,9 ileriden dolayı bunun kapasitif olduğunu anlıyoruz. Üçüncü yükte birim güç faktöründe 13 kW güç harcamaktadır demiş. Birim güç faktöründe dediği için bunu da ohmik olarak göz önüne alacağız. Burada bu üç yüke eşdeğer olan empedansın değerini hesaplamamız istenmiş. Şöyle yazıyoruz. Önce toplam gücü bulmak istiyoruz. Birinci yükümüz S1 diyelim. Reel ve imajiner kısımlarını vermişti. Yani aktif reaktif güçlerini vermişti. 15 artı J 8,3 kilovolt amper toplam olarak yazdığımız için. Bu indüktif yükümüzdü. İkinci yükümüz kosinüs tetasını vermişti ve görünür gücünü vermişti. Dolayısıyla önce teta'yı bulmamız gerekiyor ki aktif reaktif güç bileşenlerini elde edebilelim. Kosinüs üzeri eksi 1 0,9'dan 25,84 derece olarak açısını elde ediyoruz. Buradan S2'yi S çarpı kosinüs teta artı J S çarpı sinüs teta şeklinde yazacağız. Fakat bu sefer yükümüz kapasitif olduğu için aradaki işaret eksi olacak. Buna dikkat edeceğiz. Kosinüs teta zaten 0,9'du. Kapasitif olduğu için eksi J yazıyoruz. Yine 5 çarpı sinüs 25,84 derece. Buradan da ikinci görünür gücümüz 4,5 eksi J 2,18 kilovolt amper. Bu da kapasitif yükümüz. Üçüncü ohmik yükümüz de şu şekildeydi. Üçüncü yük sadece aktif gücü verilmişti. Yani sadece reel bileşenimiz var. 13 artı J0 gibi yazabiliriz. Buradan toplam gücü elde etmek için S toplam eşittir. Bu 3 kompleks gücün toplamını yazacağız.
S1 15 artı J 8,3, S2 4,5 eksi J 2,18 artı 13 artı J0 yazmıyorum onu. Buradan da 32,5 artı J 2,12, pardon 2 değil 6,12 kilovolt amper olarak toplam gücü elde ediyoruz. Hatırlarsanız görünür güç V kare bölü Z'den bulunuyordu. S eşittir V kare bölü Z şeklinde bir ifademiz vardı. Biz buradan Z'yi çekeceğiz. Aslında genlik olarak bulmak istersek bu şekilde doğrudan elde edebiliriz. Fakat aradaki işaretin eksi mi artı mı olduğunu, yani şuradaki işaretin eksi mi artı mı olduğunu anlamak için buraya Z'nin eşlenliği yazmamız lazım ki doğru ifadeyi bulabilelim. Yani buradan Z'yi çekecek olursanız Z'nin eşlenliğini V kare 300'ün karesi olacak. S 32,5 artı J 6,12 yani kilovolt amperde bu 10 üzeri 3'ü yukarı geçiriyorum. 10 üzeri eksi 3. Buradan da 2,674 eksi J 0,504 ohm şeklinde. Z'yi daha bulmadık. Z'yi bulmak için bunun tekrar eşlenliğini almamız gerekiyor. 2,674 artı J 0,504 ohm. Kutupsal halde yazarsanız 2,72 10,67 derece ohm. Yani şuraya Z'nin eşlenliğini yazmazsanız o zaman doğrudan Z eşittir diye yazarsanız bu sefer şurası artı olduğu için Bu eksi çıkacaktı zaten hani bu yaptığımız işlem gibi. Fakat burası Z olduğu için Z eşittir bu olacaktı. Fakat o zaman bir yanlışlık olacaktı. Çünkü devre kapasitif değil indüktif. Bu nedenle Z'nin eşlenliği yazmamız gerekiyor. Z'nin eşlenliği yazarsanız da gerçek sonuç olması gerektiği gibi, yani indüktif olduğunu buradan görüyoruz. Bu kolay bir örnekti. Fakat şu şekilde de çözebiliriz. Bakın burada her bir yükün çektiği akımlar var. Bu akımların toplamından kaynaktan çekilen toplam akımı bulup sonra da gerilim bölü akım ifadesinden de Z'yi gene kolaylıkla bulabiliriz. Şuraya ikinci yol diyeyim. I1 akımı normalde şunu yazıyorum. S eşittir V çarpı I'nın eşlenliğini yazıyorum. Birinci akımımız şu şekilde. I1'in eşlenliği eşittir S1 15 artı J 8,3'tü. Gerilimimiz 300 volttu. Bu kilovolt amperde. Buradan 57,14 açısı artı 28,96 derece çıkıyor. I1'in kendisi 57,14, indüktif olduğunu zaten biliyoruz. Eksi olacaktı. 28,96 derece amper oldu. İkinci yükümüz kapasitif yüktü. I2'nin eşlenliği eşittir. S'yi yani görünür gücü 5 kilovolt amper olarak vermişti. Bölü 300 eşittir 16,67. Açısını da şeyden yazıyoruz. Kosinüs teta'yı vermişti zaten 0,9 diye. Dolayısıyla biz bunu artık eşlenliğini falan demeye gerek yok. Biz kendimiz kapasitif olduğunu da bildiğimiz için bunu doğrudan pozitif yazıyorum. 25,84 derece kapasitif.
Üçüncü yükümüz ohmikti. 3. Sadece aktif gücü verilmişti zaten. 13 10 üzeri 3 13 kilowattı. Dolayısıyla burada bir 300 çarpı 1 var. Bunu da P eşittir UI kosinüs teta'dan yazdık. Burada eşlenliği falan yok. 43,33 amper. I toplam da bu üç akımın toplamıydı. 57,14 28,96 artı 16,67 25,84 derece artı 43,33 amper. Bu üçünün, pardon, şu eksi olacak. Bu üçünün toplamı da 110,23 110,23 açısı eksi 10,67 derece amper. Buradan da Z eşittir 300 volt bölü 110,23 eksi 10,67 derece 2,72 10,67 derece ohm şeklinde. Gördüğünüz gibi iki sonuç da aynı şekilde elde edilmiş oldu. Yani istediğiniz şekilde çözebilirsiniz. İyi günler arkadaşlar.